Selam canlarım. Nasılsınız bakalım? İnşallah herkes iyidir. Ben bu akşam ne yapıyorum? Hemen puding için sütümü kabıma alıyorum. Şöyle iki su bardağı, üç buçuk su bardağı sütümüzü tenceremize alıyoruz. Kapıyı kapat Ecrin Su. Şöyle bir pakette Doktor Oetker'in çikolatalı pudingini şöyle alıyorum kabıma, tencereme. Ve üç buçuk su bardağı sütümüzü de aldık. Şimdi güzelce karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Evet, Ecrin Su bize şu anda kamera açıyor. Ne açıyorsun Ecrin Su?
Ring light.
Ring light'mış. He, bu arada e, tatlımızı yapıyoruz da şöyle bir yandan da hamur mayaladım. Onu da size göstereyim hemen. Şöyle pide hamuru mayaladım. Onu da çok yapmışım. <laughs> Bir büyük tepsi. Bayağı bir çok yoğurmuşum. Daha doğrusu suyunu baştan çok katmışım. O yüzden hamur da çok çıktı. Bakalım nasıl olacak. Ceviz almaya çıktım da. Yağmuru görüyor musunuz? <laughs> Nasıl güzel yağıyor. Çok seviyorum böyle yağmuru. Ay ne kadar güzel. Otlar büyümüş, bahar gelmiş. Ne kadar güzel. Evet, şimdi bence görüntü daha iyi oldu. Çünkü Ecrin Su bana şöyle bir <laughs> şöyle bir görüntü taktı. Ee, şöyle pudingimiz artık kaynamaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi kaynıyor. Bunu kuplara koyacağım. Evet canlar, kuplarımı aldım. Kuplarımı şöyle aldım. Burada da kakaolu pudingimiz hazır. Pudingimizi sade olarak kaplara alacağım.
Şöyle pudinglerimizi kabımıza aldık. Üzerine de cevizle süsleyelim. Cevizlerimi alabilir miyim oradan? Bir de Hindistan cevizi varsa rica edeceğim. Bol Hindistan cevizli, aynı zamanda bol cevizli tatlılarımız hazır. Bizim bu akşamki tatlımız puding. Ee, dün akşam da ne vardı? Dün akşam, önceki akşam farklı tatlılar vardı. Bu akşam da bu olsun. İşten gelirken öyle aklıma geldi. Markete girdik, alışveriş yaptık, aldık. Şöyle tatlılarımız kenarda soğusun. Bunları kenara alacağım. Hemen pidemizin yapımına geçelim bakalım. Evet, pudinglerimi ben bir de portakalla şöyle süsledim. Daha da güzel, hoş bir görüntü olsun diye. Bunları da şöyle kenarına alalım. Şöyle güzel, şık bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Elimdeki malzemelerle böyle bir süsleme yaptım. Evet, pidemizi şöyle hazırladım. Şimdi hemen şöyle ayırmış olduğum bir adet yumurtanın sarısı vardı. Onu da hemen şöyle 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 hazırlıyorum. Ve şöyle pidemizin sadece kenarlarına sürüyorum. Şöyle bir kenarına süreyim. Ortasına susam da atacağım ama belki birazcık ortalarına da sürebilirim. Bilmiyorum, bakalım. Duruma göre bakacağım. Bu akşam ben pide yapacaktım. Feridun da gitmiş pide almış. Aslında pide yapacağımı söylemiştim ama aklına gelmemiş herhalde. Katalım. Benim pidem fırına gitmek üzere hazır. Fırınım da ısındıysa hemen pidemizi pişirip geliyorum.
Burada da şöyle birazını pide için almıştım. Diğer kalan hamurum var ve şöyle nasıl puf puf olmuş. İyice bu da mayalanmış. Hemen bunu da şimdi pideye yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pidem benim e, fırında. Hatta ona da bir bakayım da o, o da pişmiş. Şöyle fırınımı bir kapatayım beş dakika. Çünkü boşun, e, boş boşuna yanmasın. Şöyle hemen size şöyle pidemi gösteriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Ramazan pidemiz. Ay çok sıcak <laughs> bir anda. Ramazan pidemiz hazır. Şimdi yeni çıktı da çok sıcak. Fırından birazcık soğusun. Sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Diğer yandan hemen pidelerimi hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Çünkü ezana son yarım saat kalmış. Hemen şöyle
Anne,
şöyle minik minik. Çok minik de yapmayayım. Biraz büyük yapayım da şey olsun. Daha kısa sürede olsun. Çok çünkü zamanımız yok. Şöyle.
anne omzun çıktığı için kamera omzuna algılıyor, öbür taraf puslu. Heh.
Şöyle çemberim de çıkabilir. Biraz geriye gidebilirsin. Evet, şimdi ben şöyle aldım. Yalnız şöyle çok az bir şey almam lazım. Şöyle bir yere yağ aldım. Pidemi şöyle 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 açıyorum. Pidemi böyle açtım. Biraz.
Anne, omzum.
Görmüş olduğunuz gibi yani komşu da pide yaptırmıştı. O da getirmiş. Sağ olsun. Onu da şöyle ayrıca benim pidem de bu şekilde hazır. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Görüntüsü gerçekten yumuşacık bir pide tarifi oldu. Gördüğünüz gibi altı üstü güzelce kızardı. Ecrin su ne yedin kızım? Kaç saatten beri su içiyorsun annem ya? Şöyle yemeğim vardı dün akşamdan. Onu da hemen kabıma alayım. Böyle yazdan koymuşum ben. Bir poşet koymuşum dolaba. Karnıyarık koymadım zannediyordum. Çok mu acıkmışsın? O da çok güzel pişti böyle. Şöyle ben hatta onu böyle minik minik de bir de doğradım. Sofrayı yaydınız mı? Ezan okundu bu arada.
Yastık.
Ama benim e, pideler hala <laughs> fırında.
Kasına da koydum.
Hepsini koydunuz mu?
Hepsini koydum.
Aferin kızlarıma.
Ekmek götürdük. Tamam.
Aferin benim bir taneme.
Balkonda yersek.
Balkonda nasıl yiyeceğiz annem? Önceki Ramazanlarda balkonda yiyorduk ya, onu hatırladı. Şu anda yağmur var, balkonda yiyemeyiz.
Komposto da koysun diyor.
Komposto koydum zaten. Demesine gerek var mı?
Pişmedi mi daha pideler?
Bilmiyorum, bakacağım bakalım, pişmiş olabilir. Meva baban sesleniyor. Gider misin? Bir bakar mısın babana? Evet. Karnıyarık yemeğim de hazır. Şöyle benim sofram hazır. Çorba yapmadım. Çorbaya hiç gerek yok. Dün akşam yaptık. Önceki akşam yaptık. Bu akşam yapmayacağım dedim. Zaten e, dün akşamkinden de çok fazla yenmedi. Bizim evde çok fazla çorba yenmiyor. Ben de çok çorba sevmem. Şöyle yeşil bir salata yaptım. E, şöyle tatlımız, pidelerimiz. Dün akşamdan e, komposto yapmıştım. Şöyle yazdan kurutmuş olduğum eriklerimin kompostosu, bu da süper oluyor. Limon da sıkıyorum içerisine. Güzel oluyor. Tatlılarımızı zaten biliyorsunuz. Ee, bunlar da e, <laughs> yani pratik oldu. Pratik bir tatlı. Bu arada pidemiz de hazır. Şöyle o da yumuşacık bir pide olmuş oldu. Burada da yemeğimiz hazır. O zaman bizlere afiyet olsun. Ve diğer pidelerim de fırında. Onlar da şimdi hemen çıkınca onları da alacağım. Onlar da fırından çıktı arkadaşlar ama tam pişmedi. Biraz e, tekrar birazdan fırına atacağım. Şöyle.
Evet, şöyle benim pidelerim de güzelce pişti. Oh, bunlar da pişmiş. Şöyle. Kapatıyorum hemen fırınımı. Şimdi sıcak sıcak hemen içeri götürüyorum.